Dip dap da di da di dap di dip dap da di da di da di da di di da di dap dip dap di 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 da di da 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 do do da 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 do dip dap di da di da di da di da di da do ba di ba di bam di bap. Herkese merhaba. Açık Dürüst'e <laughs> hoş geldiniz. Ben Dali Hoka. Hakikati anlatmaya başlıyorum. Hazır olalım. <laughs> Tam kayda girdiğim sırada traktör. Çünkü neden olmasın? Herkes yayına çıkma peşinde. <laughs> Tamam. Bugün Askerî Endüstriyel Kompleks adında bir konudan bahsetmeye karar verdim. İngilizce bir tanım olarak öğrendim. Military Industrial Complex diye. İlginç bir bütünleme olduğu için sizlerle de paylaşmaya karar verdim. Çünkü bu içine doğduğumuz dünyanın, dünya düzeninin, eski dünya düzeninin tabanı bu askeri endüstriyel kompleks üstüne inşa edilmiş. Önce askeriyeden başlamam gerekiyor. Şimdi bir tarafıyla çok tabii ki kutsal bir şey, vatanı korumak, vatani vazifeleri yerine getirmek, ülke, insanın yaşadığı ülkeyi sevmesi, hani milliyetçilik, halkçılık ilkeleri Atatürk'ün. Bunların hepsi çok değerli. Fakat daha geniş bir perspektifte aslında bir ayrım bilincinden doğmuş bir ne olursa olsun gerçekte olmayan bir takım sınırları varsayıp onları aşıp aşmamak, korumak için geliştirilmiş bir yapı askeriye. Oysa ki bütün insanları, özellikle erkekleri tek tipleştiren ve korku üzerinden bir takım yani halkı ve halkın parasını aslında kontrol etmeye dönmüş bir sektör haline gelmiş durumda. Yani devlet bütçesinin ne kadar büyük bir kısmının buna ayrıldığını görünce insan şaşkına dönüyor.
Tabii ki yani çok korunmaya değer bir ülke, çok kritik bir yerdeyiz. Ve hani her an bir ülke bize saldırabilir <laughs> diye bir ihtimal üstüne o kadar yoğun bir emek ve para harcanıyor ki buna. Ve de o korku yani korkuyu korumak için de terör diye bir başka bir kavram da türetildi. Oysa <laughs> hepimiz artık gayet iyi biliyoruz ki kapalı kapılar ardında danışıklı dövüş bu işler. Çünkü yani silahı da satan o terörle mücadele adı altında yürütülen bütün işler aslında insanların korkusunu sürdürebilmek için ve parayı bu kanallara aktarabilmek için. İşin askeriye ile ilgili olan kısmı bu. Costa Rica'nın öyküsünü duydum ve yani çok şaşkına döndüm. Bütün ordusunu lağvetmiş ve o orduya aktarılan paranın tamamını halkın refahını sağlamak için kullanmaya başlamış. Hem eğitim hem sağlık konusunda birçok yani ve kültür ve yani ülke kalkınmaya başlamış. Bütün diğer ülkelere de haber salmış, hiçbirinizle <laughs> dövüşemem diye. Ben barışçıl bir ülkeyim diye. Ve de yani aslında diplomasi kullanılarak bu hale gelmek, bütün ülkelerin bu hale gelmesi de mümkün. Gel gör ki böyle işte askeri endüstriyel kompleksin askeri kanalı bu. Endüstriyel kanalı ise çok çok daha içimize işlemiş, tuhaf şekillerde bir ticaret çılgınlığı diyebilirim. Alışveriş bütün yani işte şimdi görme ve gezme halindeyim. Bütün şehirler, bütün kasabalar, köyler hepsi aynı. Bütün her yerde aynı dükkanlar ve bütün dükkanlarda sadece olan şey bir alışveriş. O alışveriş dışında neredeyse yani yok denecek kadar az başka herhangi bir aktivite, bir deneyim yok. Kültürel yerlerde bile hep bir böyle müze, shop. Orada da böyle o işte tarihi alanlarda bulunan şeylerin küçük hediyelik hale getirilmiş. Hediyelik diye bir şey.
Yani sanat bile, yani bir takım tapınaklarda yapılmış devasa heykellerin küçük böyle uyduruk kül tablasının kenarında yapılmış bir takım uygulamaları, yani kutsal bir takım değerlerin kül tablasına indirgenmiş halleri, sırf böyle yani para kazanmak için. Yani işin bir tarafında bir kere hayvanların çok ciddi bir şekilde sömürülmesi söz konusu. Hayvanların etinin ve sütünün ve yumurtalarının, yani bu konuyu ayrı bir video haline getirmem şart ama yani bu bir endüstri haline geldiği noktada işler korkunç bir hale gelmiş durumda. İnsanların köle olarak kullanılması şu an böyle çok olacak iş değil, hani bu nasıl medeniyet derken öbür tarafta hayvanların köle olarak kullanılması, üstelik birer, yani köle bile değil, birer eşya, mal muamelesi görmesi, sanki canlı değillermiş gibi, akıl alır gibi değil. Bir taraftan yani insanlar hayvanlara öyle davranırken kendilerine de köle muamelesi yapılmasına da göz yumar bir hale gelmiş durumda bir taraftan. Çünkü bütün endüstrilerde aslında işte patronlar büyük parayı kazanırken çalışan işçiler, bütün işi yapanlar işçiler olmasına rağmen en az parayı onların kazandığı bir sistem. Reklam diye bir şey söz konusu ki aslında ihtiyacımız olmayan bir takım hayaller üstünden bir takım yokluklar icat edilmiş durumda. Bir takım markalara kimlikler atanmış durumda. Ve yani insanın dikkati ve ruh hali de sömürülür vaziyette. İlaç sektörü yine bu yani endüstriyel, askeri endüstriyel kompleksin en büyük kanalı bile sayılabilir. Çünkü en değerli bulduğumuz sağlığımızın sömürüldüğü ve bunun üstelik ilaçlar üstünden sömürüldüğü bir sistem. En son şimdi yani baktılar ki insanlar ölüyor. Onu bile bir endüstri haline getirip taziye, böyle taziye evleri diye bir şey, her yerde bir taziye evleri çoğalmış. Oraya taziye evlerinde böyle yemekler, insanlar geliyor, ayranlar böyle ayran ayran, her yer ayran ve börek dolu ve yani ne olduğu belli değil.
Ölüm bile bir sektör haline getirilmiş durumda. Ve de ilk aşaması bir uyanış, farkındalık. Ben de bunun bir parçası olması ümidiyle bu konudan bahsetmek istedim. Endüstri ve askeriye her ikisi de birer korku aracı haline getirilmiş durumda. Bu arada dinler de birer endüstriye çevrilmiş durumda. Parayla ilişkilendirilen ve korkuyla yönetilen insanlık şimdi bugünlere geldi ve bütün bu yapılar anlamını yitirmiş durumda ve ufalanıyor. Yerine ne konacağı üstüne odaklanmamızda fayda var. Tabii ki lokal ve sanat ve kültür aslında. Demiyorum ki ticaret tamamen ortadan kalkmalı. Fakat bu çılgınlık hali artık yani bir son bulmalı. Zaten buluyor. Biz de şahitlik ediyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Hakikaten ihtiyacımız olan şeylerin ne olduğunu bir durup düşündüğümüzde aslında fark ediyoruz bunu. Neredeyse hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Son derece az miktarda yemeğe ihtiyacımız var. Suya ihtiyacımız var. Onun dışında yani tabii ki barınmaya da ihtiyacımız var ama bu böyle sahte ihtiyaçlar, bir böyle mutluluk, böyle mutluluk bile bir endüstri haline gelmiş durumda. Eğlence sektörü, evet yani son ayağı olarak bahsetmeyi planladığım şey eğlence sektörüydü. Böyle bir tamamen yani sahte bir abartılı bir içki içerek ya da işte başka bir takım maddeler kullanılarak bir geceliğine çok abartılı bir eğlence, böyle bir çılgınca bir eğlence yaşayıp daha sonra ertesi gün böyle korkunç bir şekilde güne başlamak ve onu dengelemek için işte kahve içmek vesaire. Sistemlerimiz alt üst olmuş durumda. Farkına varalım diye bunları paylaşmak istedim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sizlerle bir boyutta buluşabilmiş olmak benim için bir onur. Çıplak ayak toprağa basmayı, sessiz kalmayı, dinlemeyi, Şükrederek su içmeyi, nefes alarak içimizde birikmiş olan bütün bu çalkantıları, gereksiz telaşları sakinleştirmeyi ve kendimize gelmeyi hatırlayalım. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.